Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videoları beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim.